Abim Reyhan'ı acıdığı için sonunda onunla evlenmeyi kabul etti anneciğim. Gel bir öpeyim seni. Oh, oh sonunda başarıyoruz.
Azmin elinden hiçbir şey kurtulmaz işte. Azmettik ve sonunda abini dünya evine itekliye itekliye de olsa sokuyoruz. <laughs> Ha hay!
Bu kesin abim. Herhalde evlilik işi için arıyordur.
Ha sen dur, ben bakarım. Alo, buyurun. Ah, siz miydiniz doktor hanımcığım?
Reyhan Hanım hakkında konuşmak için aramıştım. Yaptığım kontrol ve tetkikler neticesine göre Reyhan Hanım maalesef sakat kalmış.
Tamam tamam doktor hanımcığım. Biz o işi hallettik, sağ olun. Siz üzerinize düşeni yaptınız. Artık bu numarayı daha fazla uzatmaya gerek yok.
Ay, ne numarası Menkıbe Hanım? Söylediklerim tamamıyla doğrudur. Numara falan yapmıyorum.
Ne? Ciddi mi söylüyorsunuz?
Ay evet, Hipokrat çarpsın ki doğru söylüyorum. Yani yaptığımız numara her şeyiyle gerçek oldu. Reyhan Hanım'ın tekrar yürüyebilmesi için ya bir şoka ya da güçlü bir sevgiye ihtiyacı var.
Ne oldu anne? Tıp dünyasındaki hangi gelişme seni böyle şaşkınlığa uğrattı?
Reyhan.
Aa, ne olmuş Reyhan'a?
Reyhan gerçekten sakat kalmış. <laughs>
Aman tanrım. Ne yapacağız şimdi?
Ay, ay bilmiyorum, bilmiyorum.
Ay yuh yani, bizdeki şansa da eşek şansı denir.
<laughs>
Haberi duydum, çok üzüldüm. Geçmiş olsun Menkıbe Hanımcığım. Allah'tan Mazhar Bey evladımın arabasında hiçbir hasar yok. Ama siz ağlıyorsunuz.
Abimin çarptığı kız sakatlanmış. Bir daha yürüyemeyecekmiş.
Ya kim bilir belki de böylesi kızcağız için daha hayırlıdır. Canım taksiye dolmuşa para vereceğine tekerlekli sandalyesiyle istediği yere kolaylıkla gider. Hele bir de yokuş aşağı yollarda vallahi füze gibi gider.
Tamam, tamam, kabul ediyorum. Netice itibariyle Reyhan sakat kaldı. Ama yani şimdi eğri oturalım, doğru konuşalım. Bu durumda abinin Reyhan'la evlenmesi hiç doğru olmaz.
Evet, abim hayatının sonuna kadar mutlu olamayacak.
Yani herhalde. Daha da önemlisi Reyhan'ın sakatlığından dolayı belki de abinin çocuğu olmayacak. Dolayısıyla benim de torunum olmayacak. Öyle değil mi?
Öyle. Mantıksal düşünmemiz gerek.
Hay aklınla bin yaşa. İşte bu yüzden evlenmelerine asla izin vermemeliyiz. Hem abini hem de Reyhan'ı bu işten vazgeçirtmeliyiz. Çabuk olmalıyız Firdevs. Mazhar'ı bu Reyhan işinden mutlaka vazgeçirmeliyiz.
Ay inşallah anne. Adam gibi evlendirmeyi başaramadık. Bari yanlış bir evliliği engellemeyi başaralım.
Of Allah'ım, of of! Vazgeçsin diye koç adadım vallahi. Yani iki tane koç alacağım, ondan sonra onları azat edip salıvereceğim.
Ben de tavuk adamıştım.
Ay, bir tavuğum, tavuktan adak olur mu? Salak, yürü! Horoz olsa neyse.
Hay Allah'ım ya. Ben ne kadar şanssız bir adamım. Koskoca İstanbul'da gidip salak Reyhan'a çarptım. Keşke köpek tekmelerken panter emele yakalansaydım. Çok daha iyiydi. Ha ha. İster misin şimdi bu kadar şanssızlığın üstüne bir de kutup ayısı gelmiş olsun? Ay, ben bu şansla fazla yaşamam zaten. Bir iki gün içinde doğru Ruhsar'ın yanına. Vallahi.
Aman da aman aman.
He.
Nasılmış bakayım benim minik kuşum?
Nasılmış?
Şunlara.
Ne diyeyim anneciğim, ne diyeyim? İşte öyle idare ediyoruz.
Ah canım evladım benim. Bak, bak ben düşündüm de yani ben sana aslında biraz haksızlık ediyorum galiba.
Abi, annem seni Reyhan'la evlenmeye zorladığı için kendi kendisine çok kızdı. Hatta kendi kendisine kızdığını ben gözlerimle gördüm. Vallahi yani.
Ya ay bak ne diyeceğim. Yani istersen Reyhan'la evlenmekten vazgeç aman.
Aa, nedenmiş o?
Zaten salağın teki be oğlum.
Ya abicim, şimdi bu kızla evlenirsen bütün hayatını ona bir şeyler anlatmakla geçireceksin. Yani bu kızın bir şey anlaması için en az 50 kez anlatman gerekiyor. Düşünsene, Ali Kırca ile Levent Kırca'nın karı koca olmadığını daha yeni anladı.
Aa, onlar karı koca değil mi?
Hem sevmiyorsun da Reyhan'ı minik kuşum.
Odasının duvarına anne grubunun posteri diye gerçek ayna asan bir kızla ne gibi bir ortak yönün olabilir ki abi?
Çok düşündüm. Çok düşündüm ama buna mecburum. Onu bu hale ben getirdim. Bu şekilde bırakamam.
Abi, şövalyelik yapmanın sırası değil.
Tabii ya evladım, sen Osmanlısın. Osmanlı'da şövalyelik yok, Yeniçerilik var. Hem zaten torunuma bile bakamayacak bir geline ben ne yapayım?
Yani onu bu durumda çaresiz ve yapayalnız bırakayım öyle mi? Kusura bakmayın ama ben kararımı verdim.
Ben bakarım anne.
Aa Firdevs, nasılsın?
İyiyim iyiyim.
İyisin değil mi? Merhaba, ne haber?
Ay, iyi dedim ya be ya.
Aa, Menkıbe teyze nasılsınız?
Ya iyiyim iyiyim. Bak oğlum evladım, yani çok iyi düşün. Hayatı kendine zindan etme. Bırak şu inadı.
Anne yeter artık. Şu konuyu kapat istersen.
Bugün çok güzelsin Firdevs. Dün de güzeldin, evvelki günde.
Hı hı. Suat da öyle dedi.
Suat ha? Beni o geri zekalıyla kıskandırmaya çalışma Firdevs. Ha, biliyorum sen de beni seviyorsun. Bırak artık şu inadı.
Ne oldu kanka? Kim kimi seviyormuş?
Kim mi?
He.
Ben şey diyorum ya kanka. Bu bizim iş yerindeki Suat'ı çok seviyorum diyorum.
Ha, Suat iyidir.
<laughs> İyi değil mi? Hiç hoş değil mi?
Ben de severim Suat'ı.
Suat'ı ben de seviyorum. İyi, iyi.
İyidir.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El